Mehmet Teknoloji Yazılım kanalından herkese merhabalar. Bugün C plus plus eğitim serimizin ikinci dersi olan değişkenler dersini işleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve mümkünse videomuzu paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi dersimize başlıyoruz. Şimdi öncelikle indirdiğimiz Code Blocks kullanılıyor bu eğitim serisinde. I D E'mizi açıyoruz. Herhangi bir C plus plus I D E'si de olabilir. İlk derste kurulumunu vermiştim. Sonra ise yeni metin belgesi diyoruz ve dosya uzantısını da değiştireceğiz. Mesela bir isim verelim. Degiskenler, Türkçe karakter ve boşluk kullanmadan bir isim verip sonuna da nokta C P P diyoruz. Yani C plus plus dosyası. Gelen uyarıya evet diyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabii sizde şu şekilde gösterde dosya adı uzantıları tiki kapalı olacaktır. Bunu direkt görünüm göster dosya adı uzantıları tikini açık hale getiriyoruz. Ve hemen dosyamızı sürükle bırakla getirdik I D E'mize. Şimdi ben temel kod bloğumuzu hemen yazalım. İlk derste bunu anlatmıştım. İlk dersin linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Include nokta h. Bunlar C plus plus'ın temel kütüphaneleri. Include iostream. Hemen bunların ne işe yaradığını ve nasıl yazıldığını detaylıca önceki dersimizde açıkladığım için biraz hızlı geçiyorum. Int main, şuraya return, return, return sıfır noktalı virgül. Şimdi örnek bir int değişken oluşturalım. Şimdi buradan alabildiği değerler kısmına bakıyoruz. Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arası artı koymadan değer alabiliyor. Şimdi hemen değişken oluşturmak için int değişkenin tipini yazıyoruz. Sonra değişken ismini sadece tek kural burada Türkçe karakter ve son yazdığım karakteri yazmamanız, değişken bir eşittir diyoruz ve değişkenin değerini yazıyoruz. Mesela kırk altı, sonuna da noktalı virgül. Şimdi değişkenler ne işimize yarar? Değişkenler atıyorum mesela bir programda bir değer almak için işe yarar. Sonra o değerleri değiştirebilirsiniz. Değişken veriyi tutar, kullanıcıdan aldığı verileri veya siz tanımladığınız verileri tutmaya işe yarar. Sonra tekrar çağrılıp kullanılabilir o tuttuğunuz veriler. İlerleyen örneklerde zaten örnekler yapacağız. Orada daha rahat anlayabileceksiniz. Şimdi peki değişkenleri nasıl yazıyoruz? Ve değişkenlerle int mesela değişken oluşturduk.
Hemen şuradan kopyala yapıştırdan anlattığım için direkt hızlıca. Mesela nasıl toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemler yapılır onu da anlatıyoruz. Öncelikle cout, ilk dersimizden bu fonksiyonu hatırlamışsınızdır. Şimdi burada değişkenin ismini yazıyoruz. Sadece eğer yazdırmak istiyorsanız değişkenin ismini yazmanız yeterli bu şekilde. Ama eğer işlem yapmak istiyorsanız sadece sayısal değişken tiplerinde geçerlidir. Artı. İkinci değişkenin arasına yapmak istediğiniz işlemin işaretini koyuyorsunuz. Sadece yazdırmak isterseniz de eğer değişkeni sayısal dışındaki de değişken tiplerinde de geçerlidir. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra ise yine klasik bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi bir tane string değişken oluşturalım. String, yani kelime yazacağımız bir değişken tipi var. Onu oluşturalım. String. Bu şekilde, yanlış oldu. String. Değişkenimizin ismini veriyoruz. Değişken üç eşittir. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey çift tırnak açıp sonra noktalı virgül koyuyoruz. Bu şekilde buraya istediğimiz değeri girebiliriz. Mesela araba diyelim. Araba. Bool değişken için de aynı şekilde yapıyoruz. Sadece bool değişken dört eşittir. Yine aynı şekilde string değişken oluşturur gibi sonuna da noktalı virgül. Yalnız bool değişkende sadece true ve false değerleri alabilir. Mesela örnek olarak true diyeceğim. Şimdi bunları ekrana yazdırmak içinse hemen şuradan kopyala yapıştır yapalım. Aslında az önce anlattım ama yine tekrar bir gösterelim. Yazdırmak istediğimiz değişkenin ismini yazıyoruz. Mesela değişken üç gibi. Şimdi derleyip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hepsini yazdı başarıyla ve toplam işlemini de başarıyla yaptı gördüğünüz üzere. Evet, dersimiz bu kadardı ama yine hatırlatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve mümkünse yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.